Akşamlar. Ee, bugün elimizde tadilat tamirat videosunda Azur Performer Plus Philips'in iki bin altı yüz wattlık ütüsü var. Ütümüzün sorunu ısıtmamasıydı. Neden ısıtmadığını araştırırken tabii ütüyü söktük. Ben ilk önce termostat hatasıdır dedim ama değilmiş. Meğersem buradaki sıcaklık ayar düğmesinde, tabii siyah çok görünmüyor ama hı, şöyle yakalayabildim sanırım. Burada görmediğiniz ama görmeniz gereken şurada kırık olan bir parça var. Buranın şu şekilde dik olması gerekiyor. Uzun bir parça olması gerekiyor burada. Ki bu uzun parça şuradaki oluğun içine girecek ve termostatı çevirecek. Tabii ütüyü söktükten sonra termostatı kendim elimle çevirdim. Baktım ütü çalışıyor. Ondan sonra bu parçanın arızalı olduğunu tespit ettim. Daha sonra gidip çıkma bir parça aldım ki ucuz değil, sıfır doksan lira. Yetkili servisinde bunu da elli liraya temin ettim. Gene çok ucuz değil. Ama Philips'in Tefal'den farklı olan yanı ve benim beğendiğim yanı, Tefal'de biliyorsunuzdur T on beşin deliklisi lazım, tork on beş torklu vidanın, ama Philips'te öyle bir şey yok. Philips'te burada bir, burada iki, üç T on beşte açacağınız vida, bir tane şunun içinde yıldız vida, iki tane de bunun kapağın altında şurada iki tane de T on beş vidası var. Yani toplam altı vidayla birazdan tekrar göstereceğim. Ütünün termostatına ulaşmamız mümkün. Ki bu çok güzel bir özellik bence. Hızlı ve pratik bir şekilde ütüyü açabiliyoruz. Şimdi buradaki vidaları sökelim. Devam edelim. Evet, vidaları söktük. Buradaki hazne kireç tutucu, çektiğiniz zaman geliyor. Ben bunun içini temizledim. Bayağı bir çamur vardı burada. Kapağı sökerken yapmanız gereken alttan çekmek. Ben daha önce söktüğüm için şimdi şuradaki silikon parça bayağı bir yapışkan yapışmış oluyor. Alttan çekin ki burayı aldığınızda şurada görmüş olduğunuz tırnak kırılmasın. Üstten asılırsanız kırılabilir. Daha sonra bu kablo topunu kaydırdığınızda aşağıya doğru iniyor. Şimdi geri kalan iki vidayı gösteriyorum. Dört vidamız burada. İkisi bunun üzerinde. Hangileri olduğunu unutmamak için çıkartmadım. İkisi burada. Dört. İki de burada var. Altı. Bu vidaları da söktükten sonra ütümüz açılıyor. Şimdi bu vidaları sök.
Evet, bu vidaları da söktük. Burada dört tane vidamız var. iki de şunun içinde var. altı. Şimdi burayı çıkartacağız. Ütüyü çıkartmak için şöyle basit bir hareket yapacağım. Ama yapamıyorum. Çünkü bir elimle telefonu tutarken diğer elimle yapmak oldukça zor oluyor. Şöyle deniyorum ama olmuyor. Şimdi bir dakika. Evet, bu araya soktuk parçamızı. Kaldırdık. Ve burası bıraktı. Şu araya da soktuk. Kaldırdık ve orası da bıraktı. Ütümüz çıktı. Şöyle açıyoruz. Burada üç tane daha vida var. Eğer bunları da sökerseniz termostata ulaşırsınız. Ama benim onunla bir işim yok. Şimdi üste kapağı yerleştireceğim. Kapak zaten tırnaklı. Önemli olan burada, önemli olan şey e, termostatın bu ayar düğmesiyle şu tırnağın uzun tarafının aynı noktaya gelmesi. Bunu da en kısık ayara getirip ikisi tarafı da, düğmeyi de termostatı da ondan sonra yerleştireceğim. Ama önce düğmeyi yerleştireceğim. Bu arada şu tırnak, şu şey e, yaylı pim, bu ayar düğmesini çevirirken o cırcır eden sesi veriyor. Şimdi düğmemizi takıyoruz. Evet, düğmemizi taktık. Düğmemiz çalışıyor. Yalnız bunu takarken nazik bir şekilde davranmanız lazım. Şu alttaki tırnakları kırmamak için böyle kaldırarak alttan bakarak yapmanızda fayda var. Şu anda çalışıyor. Minimum ve maksimum. Şimdi kapağımızı yerleştireceğiz. Bunun için minimuma getiriyorum. Tırnak tam ağzında. Şimdi telefonu bırakmak zorundayım, yoksa oturtturamam. Şimdi düğmeyi oturtturduk. Fişimizi takıp testimizi bir yapalım bakalım. Kırmızı ışık yanacak mı? Yandı. Çalışıyor. O tınk sesi termostatın atma sesiydi. Şimdi ütümüzü kapatıyoruz.
Evet, gerekli vidaları sıktık. Burada bir, burada iki ve üç. Şimdi bu şu etiketleri düzgün kaldırdıysanız parçalamadan tekrar kendileri yerlerine yapışıyorlar. Fakat şu etiket yapışmadı, buradaki üçgen. Bunun altına çift taraflı bant atacağım. Burada bir önemli nokta. Şu vidayı sıkarken şuradaki vidayı, bu vida plastiğe geldiği için çok mukavemetli bir malzeme değil anladığım kadarıyla karşılığı. Çok sıkarsanız boşa çıkabilir. Ben onu hissettim. Biraz temkinli sıktım ama şunları güçlü sıkmanızda fayda var. Çünkü ütüyü tutanlar bu üç vida. Evet, başka bir şey kalmadı. Umarım yardımcı olabilmişimdir.